Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün izleyenlere Selamünaleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum. Ben bundan yirmi yirmi beş sene önce yüz altmış icadı olan Mucit Müslüm Aydemir. İcatlarımdan biri olan bu av aleti tuzak isimli icadımı ki en az üç beş milyon lira, üç milyonla beş milyon arasında bir gelir getirecek olan bu icadımı otuz bin liraya acil olarak almak isteyen kişiye satmak istiyorum. Telefon numaram sıfır beş otuz yedi altı yüz yetmiş dört elli altı kırk dörttür. Almak isteyenlerin bu numaradan bana ulaşmalarını en içten saygılarımla arz ederim. Tekrar ediyorum. Telefon numaram sıfır beş otuz yedi altı yüz yetmiş dört elli altı kırk dörttür. En az üç milyonla beş milyon lira arasında gelir getirecek olan patente alındığı durumda bir icattır ki bu icadın resimleri, anlatımı falan hepsi bu gösterdiğim, ekrana gösterdiğim yazı ve resimdedir ki bunu bir patent şirketine vermeniz ve e, patent şirketi size patent verdiği zaman reklamcılar peşine koş, peşinizden koşar, biz reklamını yapalım. İş adamları peşinize düşer, biz üretimini yapmak istiyoruz, anlaşmak isterler sizle, yani bize kaça izin verirsin üretim yapmamız için diye size teklifte bulunurlar ki sizin yapacağınız bu resim ve yazıları bir patent şirketine teslim etmeniz ve belli bir müddet sonra patentinin size verilmesi sonunda ki her şey kendiliğinden hallolacaktır. Kapı kapı dolaşmadan ki patent şirketinin patent vermesinden sonra iş adamları zaten resmi gazetede yayınlandıktan sonra iş adamları kendiliğinden peşinizde düşecek ve sizle anlaşma yapmak isteyeceklerdir. Hepinize Allah'a Celle Celaluhu'ya emanet ediyorum.